İşle başlayalım önce. İş nedir? Bir cisme etki eden kuvvetin o cismi etki doğrultusunda hareket ettirmesidir arkadaşlar. Bu genel bir tanım. Aslında işi şöyle de tanımlayabiliriz arkadaşlar. İş, bir kuvvet bir cisme uygulandığında eğer o cismin enerjisinde değişiklik meydana getirebiliyorsa kuvvet iş yapıyor demektir arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Bir cisme uygulanan bir kuvvet eğer o cismin enerjisinde değişiklik meydana getirebiliyorsa iş yapıyordur demektir. Bu ne demek? Bu örneğin uygulandığı bir cismi hızlandırıyorsa bir kuvvet, uygulandığı bir cismi yavaşlatıyorsa bir kuvvet, uygulandığı bir cismi yerden yukarıya doğru çekebiliyorsa ya da uygulandığı bir yayı sıkıştırabiliyorsa ya da gerebiliyorsa bunların hepsinde bu kuvvetler ne yapıyordur arkadaşlar? İş yapıyordur. Şimdi şu cisim üzerinde yapılan işi önce incelemeye çalışalım. Cismimize bir F kuvveti etki ediyor. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Cisme bir F kuvveti etki ediyor. Bu cisim bu F kuvvetinin etkisinde şurada gördüğünüz gibi delta x kadar yol almış olsun. Delta x kadar yer değiştirmiş olsun. Yapılan işi ben matematiksel model olarak iş eşittir kuvvet çarpı yerdeğiştirme biçiminde yazarım. Yani bu cisme uygulanan kuvvetle cisim ne kadar yer değiştirdiyse bu ikisini çarptığım zaman bana yapılan işi verecektir arkadaşlar. Yani W eşittir F çarpı delta x'tir. Burada bu cisim üzerinde yapılan iş delta x kadar alınan yol sonunda. İş skalerdir arkadaşlar. Vektörel değildir. Tekrar söylüyorum. İş skaler bir büyüklüktür ve işin birimi jüldür. İş skaler bir büyüklüktür. Birimi jüldür. Ben jülü, bakın dikkat edin burada. Kuvvet birimi Newton, yerdeğiştirme birimi metre ise ben bunu Newton çarpı metre cinsinde iş birimini yazabilirim. Bu da zaten neye eşittir arkadaşlar? Jüle eşittir. Yani jül Newton çarpı metre. Yani 1 Newton'la 1 metreyi çarptığımız zaman bana neyi verecektir arkadaşlar? 1 jülü verecektir. Newton metre neye eşitmiş? Jüle eşitmiş. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şuradaki durumu inceleyelim. Burada kuvvet dikkat ederseniz hareket yol, yer değiştirmeye paraleldi dikkat ederseniz. Yola paraleldi. Burada bakalım. Burada F kuvvetini şurada gördüğünüz gibi uygulamış olsunlar arkadaşlar cisme. F kuvveti şurada görüldüğü gibi ne yapılmış olsun? Uygulanmış olsun. Yani cisim bu kuvvetin etkisinde buradan buraya kadar gelmiş olsun. Peki buradaki F kuvveti nasıl bir iş yapacaktır? Şimdi onu belirlemeye çalışırsak biz. Burada gördüğünüz şu F kuvvetini aslında şuradaki yatay Fx ve düşey Fy kuvvetlerinden oluşmuş gibi düşünebiliriz. Yani ben bunu şöyle düşünebilirim. Mesela şurada elimde bir cisim varsa ben bu cisme şöyle bir kuvvet ve böyle bir kuvvet uygularsam, bakın iki tane kuvvet uygularsam bu kuvvet Bunlara uyguladığım, daha doğrusu bu cisme uyguladığım kuvvetlerin etkisinde cisim ne bunun yönünde gider ne bunun yönünde gider. Aslında cisim nasıl gidecektir? Şöyle gidecektir. Yani bu F kuvvetinin bileşenleri F1 ve F2'dir derim ben. Bakın tekrar söylüyorum. Cisim buysa F1 ve F2 kuvvetlerinin etkisindeki bu cisim ne buraya gider ne buraya gider. Cisim şöyle gider. İşte burada sanki buna uygulanan bir F kuvveti var da onun doğrultusunda gidiyormuş gibi olur. İşte bu F kuvveti F1 ile F2'nin bileşkesi gibidir diye düşünürüm ben burada. Aynı şeyi o zaman buraya uygularsam, bakın ben F'i çekiyorum aslında ama F sanki şu ikisinin etkisindeki ya da şu ikisinin bileşkesiymiş gibi düşündüğüm zaman arkadaşlar burada dikkat ederseniz sanki cisim Fx'in etkisiyle hareket ediyormuş gibi, burada gördüğünüz gibi Fy'nin değil Fx'in etkisiyle hareket ediyormuş gibi. O zaman ben bunu şöyle yazarım. Çünkü cismin doğrultusunda Fx kuvveti var, dikkat ederseniz. Fx bunu çekiyormuş gibi. O zaman ben burada işi şöyle yazarım. Fx yani F'in yatay bileşeni çarpı yerdeğiştirme biçimde yazdığım zaman bu bana neyi verecektir gene? Yapılan işi verecektir. Dolayısıyla hani biz demiştik ya, etki doğrultusunda hareket ettirmesidir demiştik işe. Etki doğrultusunda hareket ettirmesidir demiştik. Aslında bu cisim F'in doğrultusunda hareket etmiyor, bakın dikkat ederseniz. Ama F'in bileşeni olan Fx'in doğrultusunda hareket ettiği için F gene burada iş yapacaktır arkadaşlar. Hareket doğrultusunda dik uygulanan kuvvetler iş yapmazlar. Bakın Fy burada iş yapmaz. Çünkü bu cisim Fy'nin doğrultusunda yukarı ya da aşağı doğru hareket etmediği için Fy burada iş yapan bir kuvvet değildir. İşi kim yapar burada? Fx. Dolayısıyla Fx iş yaptığı için de F iş yapar. Üstteki şekilde F kuvvetinin düşey bileşeni olan Fy iş yapmazken yatay bileşeni olan Fx iş yapar. Böyle kuvvetlerin hareket doğrultusundaki bileşenler kullanılır. Bakın bu tarz durumlarda hareket doğrultusundaki bileşenleri kullanıyoruz formülde arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili hemen bir örneğimize bakalım. Diyor ki şekilde hareket yönü gösterilmiş bir cisme ayrı ayrı F1, F2, F3, F4 ve F5 kuvvetleri şurada gördüğünüz gibi etki edilsin. Bu durumda hangi kuvvetler iş yapar diyor arkadaşlar. Hangi kuvvetler iş yapar diyor. Hareket yönü ne tarafa doğru, dikkat ederseniz bu tarafa doğru. Bakın hemen burada gözüme çarpan F3. F3 burada iş yapmaz çünkü hareket yönü, daha doğrusu hareket doğrultusu şu doğrultu, hareket doğrultusu. Dolayısıyla F3 hareket doğrultusunda olmadığı için F3 burada ne yapmayacaktır arkadaşlar? İş yapmayacaktır. Peki hareket yönünde cisim bu tarafa giderken F1'i uygularsam bu uygulayacağım kuvvet cismi daha da hızlandıracaktır. Dolayısıyla F1 iş yapar. Ne yaptı bakın? Enerji kazandırdı cismi. F1 iş yapar. F2'ye bakıyorum. F2'nin de hareket doğrultusunda ve harekete dik olan bileşeni vardır. Şu bileşen iş yapmaz ama hareket doğrultusunda olan şu yatay bileşeni iş yapar. Cismi hızlandırır dolayısıyla F2. O zaman F2 de iş yapar.
F4 aynı şekilde onun da bileşenleri var. F4'ün de bileşenleri var. Bunlar nelerdir? Bir yukarıya doğru olan bir bileşeni, bir de yatay bileşeni vardır. Şu yine aynı F3 gibi iş yapmaz. Ama şuradaki yatay bileşen F4'ün bu yatay bileşeni cismi bu sefer yavaşlatır. Bakın bu tarafa doğru giden cismi F4'ü uygularsanız cismi yavaşlatırsınız. Biz ne demiştik? İlla hızlandırması gerekmiyordu. Enerjide değişiklik meydana getirsin. Hızlandırsın ya da yavaşlatsın. O zaman F4 cismi yavaşlatır. Yatay bileşeni cismi yavaşlatır. O zaman F4 de iş yapar. Şurada gördüğünüz şu F5. O da dediğim gibi hareket yönü bu tarafsa F5 yavaşlatır. Bu da iş yapar. Kim iş yapmadı burada? F3. Diğer kuvvetlerin hepsi ne yaptı? İş yaptı. Yani F1, F2, F3 iş yapmadıydı. F4 ve F5 ne yaptı arkadaşlar? İş yaptı deriz biz burada. Peki yapılan iş negatif olur mu? Tabii ki. Mesela burada şu şekilde F4 ve F5'in yaptığı işler negatif işlerdir. Negatif iş demek cismin enerjisini azaltan kuvvetlerin yaptığı iştir. Bakın eğer cisme uygulanan kuvvet cismin hareket yönüne tersse, yani cismin enerjisini azaltıyorsa bu kuvvetin yaptığı iş negatif olur arkadaşlar. O yüzden burada F4 ve F5 kuvvetleri, F4 ve F5 kuvvetleri negatif iş yapar. Evet, şimdi kuvvet yol grafiği vermiş burada bize bakın. Kuvvet yol. İş neydi arkadaşlar? İş kuvvetle yerdeğiştirmenin çarpımıydı. Dolayısıyla grafiklerde şu aklınızda olsun. Çarpım durumundaki şeylerin, çarpım durumundaki ifadelerin grafikleri her zaman alanı bana şunu verecektir. Çarpım durumundaysa buradaki iki tane ifade, bunun alanı her zaman bana neyi verecektir arkadaşlar? İş verecektir. Bakın F ve X grafiği çarpım durumunda olduğu için iş, o zaman şu grafiğin nesiyle bulunur arkadaşlar? Alanıyla bulunur. Yani F çarpı X. Bakın şurada oluşan dikdörtgenin alanı F çarpı X. Bana bu grafiğin alanı bana neyi verecektir? Yapılan işi verecektir. Demek ki kuvvet yol grafiğinin altında kalan alan yapılan işi verir. Şu alan burada yapılan işi verecektir arkadaşlar.